Bu yol bu tarafa doğru artık gitmiyor. Yani bu yol buranın sonu. Yani bu yol derenin dibinden, şurada karşıda derenin dibinden, denizin dibinden, daha doğrusu göletin dibinden böyle dönüp dolaşılıyor. Bu şekilde buradan geliniyor ve bu köy yolun sonu. Yani ileriye hiçbir şekilde artık yol yok yani. Gidilmiyor. Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Aydın'ın Söke ilçesine bağlı Bafa Köyü'nde bir cüce evine geldik.
Köy değil.
Köy, yani evet, cüce köyüne geldik. Arkadaşlar buraya geldiğimizde köyün harabe olduğunu söylediler bize.
Cüce değil, harabe.
Şu ileride 2-3 tane ev gördük. Yani yaşayan var galiba sanırsam. Ama bizim ilgimizi çeken neydi biliyor musunuz? Bizim ilgimizi çeken bu evlerin ufak boylu, yani küçük insanların sığabilecek bir şekilde evler varmış. Bak evet arkadaşlar, dediğimiz gibi buradaki insanların birazcık sanki ufak boylu olduğunu anlıyoruz. Burada şöyle bir şey var. Şöyle bir yer daha göstereceğim ben size.
Gel.
Arkadaşlar şöyle içeriye baktığınızda gerçekten benim dediğim şeye inanacaksınız. Çekil oradan sen. İçeride bir şeyler var, dur. Şöyle içeriye bakıyoruz. Buranın yüksekliği, şöyle bir baksanıza ya, çok acayip bir yer ya, öyle böyle değil. Bak yukarıda sinekler minekler var. Şu acayip, şurada yukarıda bir şey asmışlar. Karşıda duvarda bir şey var ama oraya gitmek istemiyorum. Tam şurada da bir şeyler var.
Kıblin mi?
Biraz korkunç bir yer. Şöyle baktığımızda genel olarak evlerin hepsinin boyutu şu şekilde. Şöyle bir bakalım. Genel olarak evlerin hepsinin boyutu şu şekilde. Bak buradaki evler yıkılmış. Daha önce sanki burada yani boy farkı olarak söyleyeyim. Daha önce şöyle düşünüyorum. Burada cüceler yaşamış. Aydın'ın cüce şehri. Aa, orada mezarlık var galiba.
Ay.
Dur dur, mezarlık var orada. Aa bak bak bak. Aa şuradaki eve bak.
Arkadaşlar sakın buraya gelmeyin. Teyze böyle.
Ya şöyle küçücük küçücük evler ya bak. Şu evler nasıl olur da bu kadar ufak olabiliyor? Hala aklım alamıyor.
Aa.
Bu evler gerçekten çok ufak. Hadi gidelim. Burası biraz ürkütücü oldu.
Çok güzel.
Selam dostlar. Tekrar bir yerde yukarıya doğru çıkıyoruz şu anda. Şöyle söyleyeyim. Burası köy. Sus. Ha. Dur, elleme onu. Ellemeyin. Gelin buraya. Şimdi Esile elleme dedim sana. Gitme oraya.
Burada şu anda köy üstten görüntüsünü alıyoruz. Yalnız bak. Şöyle söyleyeyim. Bu köy çok eski bir köy. Belli zaten. Yıkıntılar, döküntüler. Bu şekilde gösterebilirim. Şuradaki şeyin tam karşısında bir tane bir yoksa bir dağ var. Beni çek, beni çek. Dur dur seni çekmeyeceğim. Dur gel. Gel şurada.
İlk garibi onun yanında iki tane ağaç olması.
Şurada bir ev var. Dur dur.
Ne?
Şuradaki evlere baksanıza. Gerçekten çok tuhaf yani, öyle böyle değil. Bak mesela şu anda bu evin üstü kapalı mı acaba? Yoksa şeyi burası mıydı? En altı burası mı? Şöyle bir bakacağım. Buranın her tarafı tarih kokuyor, ben size söyleyeyim. Evet, burayı doldur. Alt kat değil burası. Burası doldurulmuş. Hani
Alt kat bile olsa yeşil bir yer.
böyle baktığınızda çok acayip bir yer. Öyle böyle değil. Arkadaşlar video beğendiyseniz dediğimiz gibi beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ha arkadaşlar ben bir de şunu söyleyeyim. Burası Söke'ye bağlı Bafa Gölü kenarında. Ne köyü olduğunu bilmiyorum. Köyün ismi var mı yok mu bilmiyorum ama Bafa Köyü'nün kenarında, Bafa Gölü'nün kenarında bir köy. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde yukarıda bir bayrak asmışlar. <clears throat> Burası bir sit alanı gibi bir şey galiba. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bu arada en garibi
En garibi ne? <coughs> Elleme. Bak ben sana bir şey elleme dedim. Ya olur da elektrik olur, bir şey olur içinde, elleme dedim.
de aşağıda iki tane adam olması.
Allah.
Yemin ederim.
Hadi canım.
Ne?
Yok yok göstermem öyle. Bak buralar çok güzel. Karşıda flamingo. Flamingolar var karşıda.
Hala
Bu yol bu tarafa doğru artık gitmiyor. Yani bu yol buranın sonu. Yani bu yol derenin dibinden, şurada karşı derenin dibinde, denizin dibinden, daha doğrusu göletin dibinden böyle dönüp dolaşılıyor. Bu şekilde buradan geliniyor. Ve bu köy yolun sonu. Yani ileriye hiçbir şekilde artık yol yok yani. Gidilmiyor. Burada bu köy buranın sonu. Şöyle karşıda ördekler var. Bunları göstereyim. Burası aşırı derecede bir ördek göçü oluyor burada.
Harika.
Ağacın değişikliğine bak.
Manzara harika. Şuradaki ördeklere bak, şuradaki ördeklere bak.
Siyah siyah.
Evet, görüyor musun? Çok harika. Evet, işin esrarengiz olanı ise burada kesinlikle ama kesinlikle cüceler yaşamış.
Oraya korktu Allah çarpar.
Unutmuyorum. Ama her şey <laughs> onu gösteriyor. Buradaki insanlar hepsi ufak boyluydu.